Selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendimizi dağlara verdik bugün. Ormanlık alanlardayız. Ve dağ tepe görüyorsunuz. Çevre bu şekil arkadaşlar. Ve bir kır çiçeklerini çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir sarı renkli değişik bir çiçeğe rast geldik arkadaşlar. Tam net görünmüyor ama <clears throat> gördünüz mü? Değişik bir şey yani. Evet. Farklı bir çiçeğin yanındayız arkadaşlar. Gördünüz mü? Renge bakın arkadaşlar. Şu renge bakın. Yakınlaştırayım. Farklı renklerde farklı kırmızı, mavi, laciverte yakın renkler, hepsi bir çiçekti arkadaşlar. Üçüncü çiçeklerimiz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şu şekliyle daha iyi görünüyor. Ve bu alan komple. Evet arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok güzel. Evet, güne batan çiçekleri bunlar da arkadaşlar. Güne bakan. Görüyor musunuz ne kadar güzel. Yeri süslemiş.
Evet. Yemiş ağacı çiçekleri. İşte geçen seneden kalma meyveleri arkadaşlar, işte bu şekil oluyor. Geçen seneden kalmışlar bunlar. Bakın görüyor musunuz bu şekil. Ve bunlar toplanıyor ve çok güzel bir tadı var arkadaşlar. Ve bu da bu senenin çiçeği. Evet, dağdaki gezintimize devam ediyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz güzelliği? Mantar gibi çıkmışlar. Çok hoş ve çok tatlı.